Merhaba Ozan TV izleyicileri, ben Ozan. Bugün ekibimizden Tuncay ile Taksim'e gittik ve ona mikrofonu verdim. Ülkemizde bomba patlamaları ve sıkıntı olmayınca insanların keyifleri ne kadar da iyi oluyor size göstermek istedim. İnsanlara bir soru sorduk ve dedik ki mesleğinizi beden dilinizle anlatın. Numaralandırma yapacağım ve eğer şu numaradaki kişi şu meslekte diye yorumlara yazıp doğru cevabı veren olursa o kişiye çift kişilik tiyatro davetiyesi hediye edeceğim. Bununla beraber Taksim geceleri nasıl oluyor size de göstermeye çalışacağım. Keyifli seyirler.
Arkadaşlar merhabalar, Taksim'deyiz, röportaj günümüzdeyiz. Bugünkü sorumuz mesleğinizi beden dilinizle anlatın. Videonun sonunda lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bugünkü sorumuz mesleğinizi beden dilinizle hiç konuşmadan anlatabilir misiniz? Hiç söylemeden. Torbacı. Bilemedim. Ne peki? Evet. Sarıyoruz. İçiyoruz. İç içi. Beden diliyle anlatın, hiç konuşmadan. Biraz daha açıklayıcı.
Öyle öküz gibi bakıyor. Ben de tabii ne yapayım? Camış.
Beden dilinizi anlatabilir misiniz ama hiç konuşmayacaksınız. Beden dilinizi anlatacaksınız. Sizdeyiz. Evet. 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 Ne anladım baba? Ne? Fiş tek takım. Baba taktım. Ha. Bastım. Evet. Çıkardım. Koydum.
Isırırım. Isırırsınız. Tabii. Seviyoruz onu, seviyoruz. Yalarım bile.
Çok kısa bir sorum olacak. Mesleğinizi hiç konuşmadan beden dilinizle anlatabilir misiniz?
Normal geziyoruz işte. Normal geziyoruz işte. Normal geziyoruz işte.
Tamam. Üç deyince çeksene, üç deyince. Hadi çek. Al. Hadi çek. Al.
Çok kısa bir sorum olacak. Bana yaptığınız mesleği, yani mesleğinizi hiç konuşmadan beden dilinizle anlatarak söyleyebilir misiniz? Hiç konuşmadan ama. Anlayamadım. Yani böyle. Evet, bir daha sanat. Sanat böyle anlatılmaz ama ne? Konuşmayın, söylemeyin. Söylemeyin. Yaptığınız sanat ressamlık olur, ne bileyim el işçiliği olur, heykeltıraş olur. Bana tam olarak yaptığınız mesleği <laughs> yaptığınız mesleği tam olarak beden dilinizle anlatın. Yani siz bu mesleği beden dilinizle anlatamıyor musunuz?
Anlamıyorum.
Tamam. Bir belki oradakiler anlayacak.
Evet. Yani.
Konuşmuyoruz. Evet. Evet. Heykeltıraş. Heykeltıraş.
DJ Ozan.
DJ Ozan.
Yavrum kaldır kollarını, teslim ol, etrafın sarılı. Sabret ellerini sana istersen bu evin yollarını. Bak sesli sadece sesler dinler ama sesli herkes dinleyebilir.
Aynen.
Mantıklı, mantıklı, mantıklı. Ben de anlamadım. <laughs> Ama mantıklı geldi, öyle bir anlattı ki mantıklı bu. Bana mesleğini çok kısa beden dilinle hiç konuşmadan anlat. Soyunma, hayır. Hayır, hayır.
Oğlum, Mesleği anlatacağız.
Tamam.
<laughs>
Abi kamerayı
Dur,
gömleği de açar, gömleği de açarsan şey Tamam.
asılı duruyor.
Ben şöyle bak, ben şöyle. Orta parmağı kaldırdı. Anlamadım. Anlayan oldu mu? Hayır. Anlayan oldu mu be?
Oğlum defile defile. Bana para be. Oğlum giyerken düzeldik lan yalnız.
Çok yeri.
Aynen. Aynen.
Bravo.
Bu arada Mucize filmindeki Mahsun Kırmızıgül'ün yönetmenliğini yaptı. Mucize filmindeki Aziz Elçi.
Aziz oğlum, sana bir kız buldum. Anan görmeye gidecek.
Allah Aziz'i öyle yaratmış.
Çok sevdiğimiz bir karakter.
Aynen Aziz Elçi'yi canlandırdık, yanlış anlaşılma olmasın.
Kesinlikle.
Ozan TV'den şimdilik bu kadar. Ama videonun sonunda kanalıma abone olmayı ve beğen butonunu tıklamayı unutmazsanız daha çok video ile karşınızda oluruz. Hoşça kalın.